Evet, herkese yeni videodan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İlk defa bir akşam video paylaşıyorum. Yani başlatıyorum. Baş... Paylaşmak değil de henüz. Öyle. Alper sen de gözüküyorsun. Gel kocam. <laughs> Selam.
Selam.
Alper işten geldi şimdi. Kaan'ın evine gideceğiz.
Ben hazırlanıyorum.
Heyecanlıyız. Tamam. Biraz acele ediyoruz çünkü geç kaldık. Alper birazcık gecikti. Kaan ayrı eve çıktı. Onun evini görmeye gidiyoruz. Ev turu da yaparız diye düşünüyorum. Hayırlı olsun diyeceğiz. Bayağı oldu. Bir iki ay oldu herhalde, değil mi? Bir ay kesin olmuştur da iki ay da olmuş olabilir. Biz de bayağıdır görüşmüyoruz Kaan'la. Şimdi birazdan çıkıyoruz yola. <laughs> Aldım.
Aldık mı?
Kapıda.
seksen beş tane anahtar var cebimde.
Ha, onu ben alabilirim çantaya.
Tamamdır. Kaan'la konuşuyorum da.
Hı hı.
Ne yapacakmışsın sen?
Anahtarı dedim alabilirim.
Çıkır.
Kahvemizi aldık. Gidiyoruz. Evine görelim. Ona göre evine hediye alacağım.
Hmm. Tamam.
<laughs> Dekorasyonuna uygun olsun dedim. <laughs>
Arabayı kilitledik mi?
Kilitledim, kilitledim.
Tamam. Beş kere kilitleyin, ne olacak?
Evet, bol bol kilitle.
Bir kere daha kilitleyin.
Geldik şimdi. İşten çekelim Kaan'ın evini.
Yüz bilmem kaçıncı dairede.
<laughs> Evet, bu oldu.
İnsan gider beş yüz bilmem kaçıncı dairede oturur.
<laughs> Tamam, sen git otur.
<laughs>
<laughs>
İçimden sağlam gitmek geldi.
Kapıları beğendim.
yetmiş iki asansörden hangisini çağırsam? Bu kapalı.
Gidip kapalı olanı çağır.
Of, gitti.
Şimdi asansör bekliyoruz. Heyecanlı mısın?
Yok.
Niye? Arkadaşının evine geldim.
Niye?
Kaçıncı kat, hadi bakalım.
yüz
Tamam, on beşinci.
yetmiş beşinci kat.
on beşinci kata çıkıyoruz.
yirmi dört katlıymış.
yüz doksan dört var en son.
Hmm. Bizimki az katlı olduğu için bilmiyoruz.
<laughs> yüz doksan dört mü? beş yüz doksan dört olması lazım.
Yine de beğenmiyor. Sen kaç katlı binada oturuyorsun? <laughs>
Kaan'ın borcu ne kadar acaba? <laughs> Kaan borcunu yırtıp atmış, şurada olması gerekiyordu.
on beş kat da çık çık bitmiyormuş yani, bizim asansörde hemen bitiyordu. <laughs> Yorgun bir bey işten geldi. Yarın yine işe gidecek.
<laughs>
Çok çalışıyor.
yüz on yedi.
Ha, direkt burada. Ben böyle direkt kamerayla şey yapıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Kaan bize güzel bir sofra hazırlamış. Böyle meyve tabağımız, salatalarımız.
Bunu buzdolabına koymama gerek yok kanka, değil mi?
Tripod almadın mı diyorum, daha ilk kez gidiyor şimdi almayayım diyor.
<laughs>
Sonrakini tripodla gelir diyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yok, gerek
Tamam.
Tuz şu.
yok bana.
Kırmızı biber, nane.
Ben bir şey aramıyorum.
Ee, biber atabilirim biraz.
Tamam kanka, kırmızı biber şöyle koyalım. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Gidiyor evet.
Nasıl gidiyor ya? Ha, Alper'le ben en son görüştüm.
Sana sormak lazım.
Ne kadar olmuştu?
Evet gelmedin o gün
Bir ay mı oldu?
Bir ay olmuştur.
çağırdım da.
Belki üç hafta.
Ama o gün ben arabayı verecektim.
Hmm.
Arabayı vereceğimden dolayı gitmem gerekiyordu.
Olsun, başka zaman inşallah.
Sonra eve zor geçiyorum çünkü. Evet, bayağı da görüşmüyoruz. Sizin düğünler işte.
Hmm.
Ankara'ya çok gidip geldiniz siz.
Bir de bir gün izin var ya.
Artık evet o şey oldu
Pazar günü.
Aynen, evet.
Alper'in.
E siz nasıl, yani sizin vakit geçirmeniz nasıl?
Akşamdan akşama, akşamlar da düzenli olarak geldiği için öyle iyi oluyor. Bu hafta biraz gene geç geldi de.
Ha, çok gecikmiyorum en azından.
Hmm.
altı yedi gibi evde oluyor. yedi gibi diyeyim hatta.
yediden önce gelemiyorum da.
Evet.
Bir Maltepe'ye gittin sanırım. Senin videon vardı.
Hı, geçen pazar. Hı hı.
Ha, geçen hafta öyle dedim, artık bir, bir gün de beraber vakit geçirelim. Bir ay mı oldu? Bir ay, bir ay geçti herhalde.
Hı hı.
Senin nasıl gidiyor?
Aa, çok güzel ya, ben çok memnunum.
Hmm.
Ay, inanılmaz memnunum. Bir tık, bir, bir tek sıkıntım ütü.
Televizyon da yok.
Hmm.
Onu da artık sabah beş dakikada yapmayı öğrendim.
Hmm.
Hı.
Bir tane gömlek ütülüyorum. Islak çıkıyor ya çamaşır makinesinden.
Hı hı.
Ee, askıya asıyorum.
Öyle kuruyor.
Öyle koyuyorum şeye, e, çamaşır askısına.
Evet.
Hmm.
Hı hı.
Sonra sabah da bir tanesini seçiyorum, gidiyorum. Pıt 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 ütülüyorum yatakta.
Evet.
Onu giyiyorum.
Aslında şey buharlı ütü bile işini görür senin böyle daha.
Bence de var ya. Ben boşu boşuna gittim ütü aldım.
Hmm.
Yani büyük ütü almışsındır bir de.
Evet. Ben çünkü asla asla yani öyle ütü yapmak istemiyorum <laughs> yani.
Kötü olmuş.
<laughs>
Çünkü ütüye ayırsam zaman pazar günü full ütüyle geçer yani.
Hmm.
Sık gömlek giyiyorsun.
Aynen.
Makineden çıkınca asınca öyle düzgün kuruyorlar. Ben de Alper'in tişörtlerine yapıyordum onu. Bir ara çok çıkıyor yazın ya.
Hmm.
Bakalım bize ejder meyvesi soyuyor.
Aynen.
Ben de keyifli diye izleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış kesmiş olabilirim ya.
Kamera heyecanı diyelim.
Evet.
Bütün ejder meyvesi sevenler.
Diğerine ikinci şansım da var. Şöyle soyuyoruz ya. Şunun dışı böyle ay bütün geliyordu. Evet, ben yanlış soydum bunu.
Ee,
Hmm.
Yarıdan kesmem lazım. Neyse. Böyle baksana şuna.
Evet, bayağı iyi geliyor.
Baksana.
Hmm.
Kendi kendine çıkıyor.
Ben videolarda görüyorum kızlar bunu allık gibi böyle sürüyorlar kendilerine.
Neden?
Ama içi beyaz olmuyor muydu ya?
<laughs>
Heh, şimdi ben de yaşadığım şoku, ben de beyazını yemiştim.
Allah Allah.
Şeyde, Tayland'da aynen. Be- benim yediğim beyaz çok lezzetliydi. Ama bu daha tatlıymış sözde.
Hmm.
Şöyle.
Hmm.
Hmm.
Aynen. Sonra şurasından tutup çekince hop diye soyuluyor.
Hmm.
Bak.
Bayağı güzelmiş ya soyuluşu.
<laughs> Aynen, çok keyifli.
Hı hı.
Hop. Bu allık olur o yüzden yani.
<laughs> Aynen. Bayağı pigmentli. Çınar ya şey demişti buna, kivi gibi.
Kivi gibi işte ben bunda o tadı bulamadım.
Hmm.
Yani biraz şey bir tadı var, nasıl diyeyim? Tatsız. Bunu şey kesiyorlar, şöyle iri taneli yapıyorlar. Sonra küp. Şöyle kesiyorlar genelde. <laughs> Evet, o susuzluklar şey güzel.
Aa, mıknatıslı mı birbirine?
Hmm.
He, elle tutuşuyorlar.
Kavuşuyorlar.
Hmm. Bırak. Bakın çok tatlı.
Bu arada böyle pamuk gibi ince şey, e, yumuşacık.
Hı, kesilirken fark ettim.
Yumuşacık bir yapısı var. Hı? Yok yani kivi tadı değil bu. Yani biraz sulu bir sulu bir aynen sulu bir şey.
Tadı yok gibi. Az tadı var. Hı hı.
<laughs>
Sen de mi öyle diyorsun?
Çekirdekli. Hı hı.
Bu Türk malıdır muhtemelen.
Hı.
on beş liraya aldım bir tanesini.
Ha.
on beş liraya olunca dedim alayım da işte tadı yok.
Hmm.
Vitamin.
Evet, biraz boş.
Hiçbir şey yok. Yani az
Çok az bir aroma gelecek ama o da zor gelecek gibi.
Evet, biraz daha o.
hani göbeğini deneyin falan. Yok yani çıkmıyor mesela en
Karpuz da mesela içi güzel olur. <laughs>
<laughs>
Hı hı.
Yine balkonda biraz oturacağız. Böyle manzara. Yükseklik korkusu olanlara yaramaz.
seksen beşinci katta olduğumuz için.
Ay, çok güzel. Ben çok seviyorum böyle ışıl ışıl.
Sen bir ay olunca görseydin tam senlikti aslında.
Şehir ayağımızın altında.
Ay vardı da buradan gözükmüyor galiba.
Ay vardı.
Ha şurada.
Tarafta.
Evet.
Bakayım. İstanbul'da ilk kendi evim adada oldu. İkinci evim de adayı görüyor şu an.
Evet. Aynen öyle. Bir gündüz gözüne de görürüz bir ara. <laughs>
Gündüz de güzel oluyor aslında da. İşte şu tarafta Pendik'te büyük metro var.
Sallanan koltuk.
Hı hı.
O metroda eee, arkasında A V M var ama A V M'nin iki katı mı üç katı mı ne sadece mobilyacı.
Ev hediyeni evini gördükten sonra alacağım dedim.
Ya.
<laughs> Işığın da var.
Evet o da şey.
Hem böyle sallanıyor hem böyle dönüyor.
Ambiyans.
Çok güzel, bir de alalım böyle bir şey.
Hı, ben seviyorum böyle şey.
Ama iki tane almamız lazım. <laughs>
<laughs> İki tane ama büyük fazla olur.
Evet, bir tane alalım.
O zaman ayrı ayrı oturacağız.
Sen yokken ben oturayım, sen gelince sen otur. <laughs>
Buna bir tane lazım puf.
Evet.
Onu alacağım işte. Aynı renk e, küçük bir puf ama öyle büyük de değil.
Aynen.
Sadece ayaklarımı uzatmak için.
Aynen. Ben de ayak uzatmayı severim ama böyle de.
Hmm.
Kitap okumak için falan güzel bir köşe. Beğendim. Şeyin de yerini almış. Neydi onun ismi?
Pick up mı?
Evet.
Ona da şey yapmam lazım. İğnesi gitti. İğne almam lazım.
Ne güzel dizmişsin dumanı falan.
Ya evet onlar çok güzel oldu ya.
<laughs> Güzel olmuş.
O, o köşe o köşeye bayılıyorum.
Evet. Çekeyim ben. Böyle. Bunun ismi Pick Up mıydı şimdi?
Hı hı.
Burada da kitaplar devamlı. Siz de böyle oturuyorsunuz. Teyzenin tablosuyla. <laughs>
Aynen. Burayı şey yaptım işte.
Tamam. Bir de kahve içeriz. <laughs>
Yukarı taraf şey.
Bunlar ne? Arama mı?
Onlar şurup. Aynen.
Hmm.
Ee, şeylerde, kokteyllerde kullanmak için.
Hmm.
Ama arkadaki organik şurup. O şey.
O ne şurubu?
Burası kahve köşesi.
Orası kahve köşem aynen.
Sevdim. Gayet düzenlisin Kaan.
Yani biraz düzenli şeyim var. Bak burada da burayı da bayılıyorum.
Oo. Benimki gibi aynı.
Yazıyor mu üstünde?
Evet.
Aynen. Kuru yemişlerim.
Hmm.
<laughs> Onların yoktu şeyi, sticker'ı.
<laughs>
Burayı kullan bak. Bunu sığdıramadım.
Hmm.
Mecbur ray şey gibi oldu.
Evet, bence iyi olmuş. Gene altıda kullanılır.
Ama aynen. Burayı bu şekilde değerlendirdim.
Bence de iyi düşünmüşsün.
Burayı da böyle değerlendirdim.
Burası biraz şey. Aa, burası da düzenli.
Biraz fazla ama ya malzeme olarak.
Ya patates aynen biraz fazla pat- şeyim var. Patates ezmem. İşte o dedim ya <laughs> burger yapıyor diye. E, aynen.
Burger ezmem. <laughs>
Ama hepsi gerekli.
İşte et dövme şeyim var.
Hepsi gerekli bence.
Bir mangalın yok senin.
Tavuk da.
<laughs> Peynir rendem.
<laughs> Renden.
Hepsi gerekli.
<laughs> Hunim.
Huni. Ben burada gereksiz bir şey göremiyorum.
Hunim'in şeyi bile var.
Gereklilik değil de ben tek kişi için düşünüyorum olaya.
Şuna bakar mısın? Bu benim çeyizimdi. <laughs>
Doğru aslında öyle bakmak lazım.
Ya şu çok güzel bir şey değil mi ya?
Evet.
Mantıklı, çok mantıklı.
Bence de bu güzelmiş. Linkle bize.
Bunların hepsini Temu'dan aldım bu arada.
Gerçekten mi?
Bu, şu, şunlar.
Ben Temu'dan alışveriş yapamadan Euro şeyi geldi ve alışveriş yapamadım Kaan. Bunun yüzünden.
Bin, bin, <laughs> aynen bin liraya düş, bin yetmiş beş lira mı öyle bir şeye düşmüş.
Euro sınırı altı geldi.
İnanılmaz düşük. Ben de geçen bir şey almaya çalıştım. Kıyafet. Üç kere de alabildim. Yani üç farklı sipariş vererek
Hmm.
Hmm.
aldım. Burada işte şeylerimi koydum.
Tencere, süzgeç falan.
Az kullandıklarım ve karıştırmak için kap kutum var.
Hmm, karıştırma kabı.
Bu durmuyor. Bunun aslında çok basit bir şey var da.
Evet.
Bu durmuyor.
Bazen çok çabuk bozulabiliyor ya.
Nereden yapılıyor bilmiyorum.
Ya çok basitmiş kanka. Şurasından bir noktasında yok.
Ha, bir aparat var değil mi?
Şöyle yapıyorsun. Şu bir nokta var şurada.
Ha.
Orayı eziyorsun şeyle. Hmm, tornavidayla.
Hmm.
Çekiç tornavidayla bir tane nokta atıyorsun, bu tutmaya başlıyor.
Hmm. Allah Allah.
Ama onu bir yapabilecek şeyim olmadı.
Hmm.
Baktım olmadı. Buraya da termoslarımı işte yine kapkacak bir şeyler koydum.
Hmm.
Hamur işi yapmak istersen falan.
<laughs> Tabaklar.
Aynen.
Evet bak senin
Aynen tabak falan.
Oklavası da hazır.
dolapların da geniş, gerçekten raf güzel olur ama çok eşyan yok.
Aynen. Ya çok eşyam yok aynen.
Sen dolabında kullan.
Burayı da geriye kalan sığmayan şeylere ayırdım.
Ne içiyorum?
Aynen.
Evet. Gayet düzenlisin Kaan'cığım, beğendim. Ve cam yani kesme tahtası.
<laughs>
O da var.
<laughs> Bu da cam.
Ben böyle bir şey istiyorum sanırım böyle. Güzel mermer desenli.
Bu şey takım bunlar.
Güzel.
Farklı zamanlarda aldım bu
Hmm.
<laughs>
arada. Bu adada aldığım.
Gerçekten mi?
Nedense aynı milyoncuya gittim işte.
Ha, aynısını buldun.
Bu vardı. Bunu da aldım.
Ve baharatlık benim önerdiğim tarzda böyle duvara monte bir baharatlık.
Ha, baharatlı. Evet.
Bence kurtarıcı ya. Çok güzel.
Mantıklı.
<laughs> Aynen. Bu güzel.
Öyle. Ha, patateslik soğanlık.
Şeyim soğanlı patates.
Patates, soğan. Bu da
<laughs>
Bu da <laughs> harika bir şey o da aynen.
güzel.
Evet. Kapaklı olunca böyle etrafa koku da yaymıyor.
Bu arada bunlar evde vardı yani bunu da
Hmm.
Bu beyaz eşya ve komple.
evle aldık. Ankestre zaten vardı. Buzdolabı da evde vardı. L koltuklar, masa, sandalye.
Evet.
Sadece şu mu senin, senin aldığın?
Sadece bu odada sadece halı ve o. Aynen.
Vay be.
Ama eşyalar gerçekten uyumlu yani, güzel.
Eşyalar evet güzel.
Aa, perde de çok güzel bak, siyah.
Evet.
Perde bizim bu arada. Annem annemin odasından geldi bu.
Hmm,
Hmm.
Evet.
siyah.
Bence gayet güzel.
Camdır bence <laughs> siyah.
Hı hı.
Ve şey yok ya, perde yok ya. Bunun perde mi oluyor şey hani
Tül. Bu fon oluyor. Diğeri tül.
heh, sadece fon olması hoşuma gidiyor mesela.
Fon.
Ben burada tül ve perde görmek istemem.
Hmm.
Yani şu iyi
Ama
Fazlalık değil mi?
yani.
Açıp kapatacaksın falan filan.
Kesin. Şimdi bir sonraki odada var. Ondan hiç
Gereksiz.
ama şey ya, güneş olunca iyi oluyor.
hoşlanmıyorum mesela. Bilmiyorum ben mesela güneşi şu, şuradan sokuyorum. Bir tanesini kapatıyorum şuraya.
Hmm.
<laughs> Yarım mı giriyor?
O aynen yarım giriyor, gayet yeterli oluyor.
Anladım. Biz kadınlar görüntü olarak beğeniyoruz sanırım tülü.
Güzel.
<laughs>
Böyle. Gayet güzel.
Anam baba usulü.
Şöyle yemek masası.
İnternetin böyle kurdular. E, burası bayağı dağınık ama burayı nasıl şey yapacağız?
<laughs>
Burası çok kötü durumda.
Çamaşır odası mı?
Ya şu an çamaşır ve giyinme odam aynen ama çok
Giyinme odası. Evet.
Bilgisayarı nereye kuruyorsun bu arada?
bilgisayarım masanın üstüne bu tarafa düşün.
Ha, bilgisayar.
Şunu da oyuncu koltuğu yapıyorum kendime.
Hmm.
Oo.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Ne oldu be, özendin mi bekar hayatına?
Ben de ayrı eve mi çıksam?
<laughs>
<laughs> Oldu canım.
Duydun mu?
Evde sana bu rahatlığı tanımıyor muyum? Ayıp. Utandığını söylemelisin hemen.
Ha, gömlek sistemi böyle bu arada.
Hemen utandığını söyle bana.
<laughs>
<laughs> Utandım. Evet, utandığını söyledim.
Utandım.
<laughs> Burası giyinme odası olarak kullanıyorum ama misafir odam aslında.
Evet.
Hı hı.
Bu yatağı da seviyorum. Ikea'nın bence güzel.
Bu açılıyor.
Evet.
İki kişilik oluyor. Şu aslında iki yatak.
Hı.
Hı hı.
Şu bir yatak.
Biliyorum bunun şeyini.
Şu da ikinci.
Hı.
Burada şey varmış.
Bozma da benim için şey.
Çarşaf
Şu
Bence güzel.
var.
çekmeceler peki şey mi?
Kullan, acayip acayip kullan,
Aktif.
Hmm.
Ee,
kullanışlı yani. Çok geniş bu arada.
Evet.
tam misafir item'ı.
Aynen öyle.
İnanılmaz kullanışlı bir yer burası.
Evet.
Bu şuraya kadar falan açılıyor.
Evet.
Hı.
Benim yatağımdan büyük bu.
Ikea'nın
İki kişilik olunca.
evet.
Benim yatağımdan büyük.
Hı.
Ikea'nın bu şeyleri gerçekten çok kullanışlı bu yatakları.
Ha, dediğim şey bu. Mesela şu beyazı görme.
Güneşlik evet.
Gereksizlik. <laughs>
İnanılmaz gereksiz bir şey bak. Görmüyor musun?
Ya bunu demiyorum. Ben de sevmem güneşliği çok fazla.
Bak. Böyle daha güzel değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Tabii.
Işıl ışıl bir manzaram var. Gündüzü bilmiyorum da.
Gündüz biraz göz yoruyor orası ya. Hani.
<laughs> Aynamız da var tabii ki de burada.
<laughs>
Ütü masası. Kaan'cığım ütüyü çok sever.
Şöyle yapacağım. Buradaki fikir şu. Şimdi içerideki dolabı buraya, bu aynayı e, ya buraya
Hmm.
Buraya.
yana, aynen buraya muhtemelen şurası orada, şurası.
Şu girişe evet olabilir.
Yani buradaki fikir şu.
Hı hı. Çıkmadan kendine bakmak falan iyi olur.
Aynen. Şuraya da o içerideki e, dolabı koyup bence sığar ya.
Sığıyor mu buraya?
Yani muhtemelen sığar.
Olabilir. Sığmazsa?
Sığmazsa da L olacak işte.
Ha, L olabiliyorsa L olur bence buraya.
Hmm.
Onu bilmiyorum, o ayarlanabiliyor mu?
Bayağı geniş ya, evet.
Tuvaletim geniş evet bayağı.
Bizimki küçük olduğu için.
Bizim salon.
Ay evet. Bizim mutfak da diyebiliriz.
<laughs> Şöyle giriyorsun. Böyle geri
Evet.
<laughs>
çıkıyorsun.
Şimdi burada durunca kapıyı kapatamıyorsun falan lavabonun kenarında.
Ha.
Bizim bayağı şey dar.
Yok tuvaletim evet biraz güzel.
Alışık değiliz böyle genişliklere.
Şimdi birinci şok. İki tane yatağım var.
Oha.
Çünkü eski kalan yatağı veremedim kimseye.
Hı.
Ya kimse
Ha,
Ha.
almadı. E, satılmıyor zaten.
öncesinden kalan.
Güvenliğe söyledim, ihtiyacı olan varsa söyleyin mutlaka.
Hmm.
Var mı?
Yok, kimse almıyor.
Tamam, bir de biz söyleyelim. <laughs> İhtiyacı olan varsa ulaşsın.
Yani aynen varsa varsa alsın yani lütfen.
Tamam.
<laughs> Planlarımı anlatırım da o kitapların yeri aslında içerisi.
Evet. Hmm. Daha tam
Kitaplık olacak orada.
Hmm.
yerleşilememiş.
Çoraplarımı gördün mü nerede?
Aa, evet. Dedim tam ortaya sepet.
<laughs> Ya
Mantıklı.
Bence gene kullanışlı.
bu yerim yok diye işte.
<laughs>
E, dolabın sığar oraya ya.
<laughs>
Çok şey değilmiş geniş.
Dolap ama sana küçük hakikaten.
Dolap çok küçük.
Evet.
Sen hem gömlek giyen birisin hem spor yapan birisin.
Yani hani şuna bak, hale bak.
Aynen öyle.
Yani bu olacak iş değil.
Şuraya bir raf daha yapabilsen asmak için güzel olabilir.
Ya bunu işte oraya eğer olursa oraya.
Hı hı.
Artık
İyi gibi.
Fenerbahçe her yerde.
galiba. <laughs>
<laughs> Her zaman.
<laughs> Sen odayı gördün mü peki? Oda sarı lacivertti, misafir odası.
Oo.
Bir daha bir bak.
Aa evet evet çarşafı
<laughs>
Sen boyatmadın ama şimdi.
gördüm evet.
He?
Sen boyatmadın ama.
Hayır ya nevresim diyor.
Ha nevresim.
Nevresimlere bir daha bak canım.
Bak sarı lacivert benim
Hangi renk?
Evet evet sarı lacivert.
dikkatimi çekti de.
<laughs>
<laughs> Hı,
<laughs>
Televizyon zaten hiç düşündüğüm bir şey değil.
Evet.
Projeksiyon.
evet.
Evet.
Ya atıyorum şu kadar alana kadar gelecek şekilde projeksiyon.
Hı hı.
Geriye kalan alanda işte belki buradan şöyle insanların kafasında vurmayacağı şekilde kitaplık, raf raf
Hı
Hı hı.
kitaplık duvara monteli.
hı. Hı.
Kat kat ortası da boş olacak oranın.
Aynen.
Oraya da projeksiyon muhtemelen şunun üstünde falan olacak şekilde ya da buraya bir
Aynen.
Hmm, evet evet.
tane şöyle bir raf. Bir yıllık süreçte de masayı komple atıyorum.
<laughs>
Hı hı.
Oraya ada.
Evet ada da ben
Bar,
Hmm,
seviyorum.
hani yemek, hem yemek masası olacak hem şey olacak gibi düşünüyorum şu an.
Hı hı.
Hani ahşap, işte buradan başlar şuraya kadar falan.
evet.
Şu gene biraz daha dar olur.
Evet.
Şu kadar genişlikte bir ada, altında işte raflı olur olur, üstünde rafları olur.
Aynen. Hem mutfakla şeyi daha net bölüyor bence ada.
Bence de. Bir de ekstra yer açıyor. Şimdi her yer her yerde gibi hissettirdiği oluyor yani.
Olabilir. Evet, açık mutfakta öyle bir sorun oluyor.
Bak bizim sitede biri yaptırmış mesela.
Ha mesela işte evet aynen. Bak benim düşündüğüm şeye benziyor.
Aynen. Ben de Amerikan mutfakta adayı seviyorum.
O yandan girmiş. Şöyle bir şey yapmış. Benimki işte buradan.
Ha, mutfağın devamı gibi. Hı hı.
Bunun da videosunu çekelim Kaan aldığımız.
Neyi? Evet aynen.
<laughs>
Şey e, kahve makinesi var mı peki?
Var aslında.
Hmm. Filtre.
Espresso makinesi var.
Yo.
Hı hı.
<laughs>
Almışlar öyle kim aldıysa.
Bak göreceksiniz. İlk başta kremayı verecek. Zaten onu görüyor ama o krema kayboluyor.
Öyle kalacak. Kaybolacak.
Bak şimdi kremayı ver, verecek. Bak bak. Ama o kremayı toplayamıyoruz işte.
Hı hı.
Sorun o. Artık. Ondan sonra fışkırıyor çünkü.
<laughs> Şeyden memnun musun ekmek kızartma makinesinden?
O da çok güzel bir şey. Ona lavaş da koyuyorum, ekmek de koyuyorum. Yani şuna sığabilecek her şeyi koyuyorum.
Hmm. Bahset.
Bayağı.
Hmm.
Bayağı ben ben çok memnunum ondan. Yalnız bayağı koyu oldu ya.
Kahvesi yoğundu.
Aynen.
Hmm.
Aa, etmiş bile.
Ha, evet et deme. Sen sallan biz gidiyoruz.
İlk mıyız? <laughs>
<laughs>
Hadi yürü.
Hadi gidelim.
Hadi gelince sallanma.
Şurada oturdun beş saat bak.
<laughs> Şurada kütük gibi durdum.
<laughs> Ben dinlenme mod dedim bir de.
Ha, güneşten güneşten.
Cam vuruyorsa ısınıyordur. Hmm.
Isınıyorum. Ya bu arada boylu boyunca
Muhtemelen.
Hmm.
yirmi dört kat gidiyor işte. O yüzden. Bu ışık niye yanmıyor?
Hı Ölüm tehlikesi.
Enerji odası. Giriyorsun, enerji alıp çıkıyorsun. Burada da havuza girmem herhalde <laughs> diyorum.
Ay çok güzel.
Nasıl? Bu şey değildir değil mi? Şimşek.
He.
Paratoneri buraya koymazlar herhalde.
Ama bu boy boyda da var. İki, iki tane daha.
Bilmiyorum ki ne bu.
Karşı tarafta da var. Ben daha yol boyu zannettim.
Cam mı burası?
Kaan bunda, bunda ne var ya?
Şurası mı cam?
Oha, nasıl gidebiliyorsun ya?
Ben de giderim.
Ben gelemem. Diğer taraftan dolaşıyorum bu arada.
<laughs> Ben, ben geri dönerim, sen rahat ol.
Senle diğer tarafta buluştum.
<laughs> Hiç korktun mu, yere baktın mı?
Baktım.
Bayağı rahat gitti ya.
Güveniyorum cama galiba.
Havuz da burada.
Aa, burası daha güzel.
Evet, bir havuz da burada varmış.
Burası daha güzel.
Deniz manzarası olayı güzel ya.
Evet.
Burası çok daha güzel.
Manzara çok güzel. Burada ileride deniz de var.
Köprü yok değil mi şu an manzaramızda?
Yok. O Boğaz bu taraf.
Yani şu yol boyu hiç hiç köprü yok.
Ha şey diyorsun, Osman Gazi ta ileride.
Çok uzakta. Hmm. Ha, bir ihtimal.
Sormam lazım.
Öyle duymuştum.
Valla zehir gibi duruyor ya. Bu, bu seni uyutmaz. Merak etme.
Ben, ben belki
Kendine getirir.
Ba- bazen şey yapıyorum.
içemeyebilirim.
Kahve içip yatıyorum. Sabah daha dinç uyanayım. <laughs>
Biz bu sesi nereden duyuyoruz ya? Altta balkon falan var herhalde.
Evet.
Ha, balkon evet. Ben de ses sekiyor mu dedim
Hmm.
Ya aynen.
şöyle şöyle.
Aynen. Allah aşkına borca bakar mısın? yüz yirmi bin lira.
Uf, ödememiş.
Aidat borcu.
Yurt, yurt dışında
İcradaki bu.
Gerçekten mi?
falandır ya.
yetmiş beş bin lira. kırk beş.
Aa.
iki yüz bin lira vardı yanlış hatırlamıyorsam bir yerde. dört yüz mü iki yüz mü?
Asansörde bol bol vakit geçirince.
yüz K.
yüz K.
<laughs>
Ejder meyveli meyve suyu.
Rengi şov ama.
Rengi katman katman değişiyor.
Evet. Çok güzel.
Bu ne? Ben kendi şu an yaptığıma inanamıyorum.
<laughs>
Kaan da ilk defa yaptı, bize denedi.
Bu arada hiç şeker atmadık. Belki şekersiz gelecek.
Aa.
Aa, evet. Ama şey, o şurup biraz şey,
Evet.
Şurup tabii, bu şeker zaten.
bayağı şekerli.
Karadut şuruplu güzel bir şey hazırladı Kaan bize.
Tadına bakmadan ikinciye geçelim diye düşünüyorum da.
Hı hı, hep beraber.
Hiç bakmayalım mı?
Hı hı.
Tamam.
Aynen, bildiğin üçümüze de sürpriz olsun.
İlkini ben aldım.
Tamam, şimdi ben şeyi düşünüyorum. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Ay çok güzel. Güzel. Tipi de çok güzel.
<laughs> Kaan'ın ikinci mesleği baristalık galiba. <laughs> Barmen pardon.
Yo şeyi çok güzeldi. Hani katman katman bir görüntüsü oldu. Şu an homojenleşti de.
Evet.
En başta bir katman katman.
Renk.
Koyudan açığa doğru.
Aynen. Çok güzel bir görüntü oldu. Bu niye full köpük?
Bunun rengi.
İçinde kalan köpükten bence.
<laughs>
Kaan.
Neyse. <laughs> Benimki de muz var. <laughs> Ve asla soğuk değil. <laughs> Sıcacık.
Sıcak.
Benimki birazcık soğuk.
Seninki soğuk. Benimki ılık. Kaan'ınki kaynar falan. <laughs> Dibinde ejder meyvesi var benim.
Bu arada şununla karıştırabiliriz.
Hı, gayet iyi benimki ya. Ben zevkine karıştırıyorum. <laughs>
Cheers.
Hadi bakalım. Kaan'ın eline sağlık.
Ben tadına bakmıştım.
Güzel.
Hmm. Evet evet.
Fena değil yani. Çok hafif ama.
Güzel, hafif. Allah.
<laughs> Sen şu koltukta bir anlaşamadım. Hmm.
Dur alırım ben onu. Sen geç.
Tamam.
Sana da sebep olduk. İyi oldu. <laughs>
Sen mi benim yerime geçtin?
Evet.
Şimdi biraz balkonda oturacağız. Gene sohbet muhabbet devam ediyoruz. O yüzden sonra görüşürüz.
Hadi lan ben de gelmeye çalışayım ben. Yani kullanın zaten. Uzun süre kullanın da şey de yapmayın. Biraz bir, mesela ilkine biraz fazla koyun. Onun işte ayarını, ayarını aynen anlamaya çalışın.
Hmm. Seviyesini anlayalım. Kaan'ın el yapımı acı sosu. <laughs> Deneyeceğiz tavukla.
Evet.
Hı hı.
Tür, Türk yapımı şili sosu.
Evet. Acı tatlı. Bakalım.
Yani mesela şu, şunu yalamak ister misin?
Hayır.
<laughs> Ben de istemiyorum.
Kanka dene.
Yok yok.
Vallahi dene.
<laughs>
Korkma ya.
Hmm. Tamam. Acı tatlı.
Değil o kadar. Acı tabii canım.
İyi.
Ama acı.
<laughs>
Bu arada hepsini alırsan <laughs> bir de sonradan vuruyor biliyor musun?
Ölürüm. <laughs> Evet evet. Tatlı zannediyor insan.
<laughs>
Kandırdı seni. <laughs> Su içeceksen iç.
Çekirdeğe geldi, onu kıracağım da.
Tamam.
Korkutucu.
Su vereyim mi?
Ha yok yok. Su daha çok yakar zaten.
Ha, tamam.
Kaan beni öldürecek giderken.
İyi. Teşekkür ederiz
<laughs>
<laughs>
Kaan'cığım. <laughs>
Bu da geldi.
Ha, tamam. Hadi bay bay. Yandın mı?
Hı?
Yandın mı?
Yok o kadar değil ya.
İyi.
Acıymış ama.
Hmm.
Tatlı acı.
Eve gidiyoruz.
Hı hı.
Bizim evin asansöründe çekerim bir de olmadı.
Güzel geçti bugün. Ne düşünüyorsun?
En güzel geçti.
Senin sesin geliyor mudur?
Kaan'la buluşunca güzel geçiyor zaten değil mi?
Evet, güzel geçiyor. Keyifli oluyor. İki ayda bir buluşmasak daha iyi. <laughs> Sonra öyle dedik bakalım. Bizi yarın şeye çağırdı. Tenis dersine. Belki ona gideriz. Alper'in yorgunluk durumuna bağlı.
Pek halim yok gibi de.
Evet. Ne yapsın bu adam, altı gün çalışıyor. Öyle. Taksi hızlı geliyordu değil mi?
Evet gece.
Evet, basıyor. İki buçuk bu arada. İki buçuk saat ve eve geliyoruz. <laughs> Duruma göre işte ben yarın falan devam ederim videoya diye düşünüyorum. Yorulduk, uykumuz var. Ama çok keyifliydi.
Hı hı.
Bakalım. Kaan da bir ara bize gelir.
Evet bol bol sohbet ettik.
Evet, bayağı birikiyor tabii iki ayda bir buluşunca. <laughs>
Hı hı.
Öyle.